Hepinize merhaba. Wagner meselesi her ne kadar şimdilik yatıştıysa da tartışılmaya devam ediyor. Askıda isyanda diyebiliriz çünkü Wagner henüz lağvedilmedi. İsyan etmeyenlerin zaten onlarla ilgili bir durum olmadığını söylemişti Moskova yönetimi ama isyana katılıp sonra Lukashenko'nun devreye girmesiyle anlaşma sonrası cephesine dönenlerle ilgili de bir durum yok. Ama Prigojin, yani Wagner'in C E O'su Belarus'a bir nevi sürgüne gönderildi. Şimdi bu tabii savaşın ortasında, Ukrayna krizinin ortasında belki de bulunmuş ara bir çözümdür. Henüz bir çözüm olmadığı görülüyor. Ne olacağını daha sonra göreceğiz. Haliyle tabii Wagner meselesi bu nedenle pek çok boyutuyla da tartışılıyor. Kremlin içerisinde bir iktidar mücadelesi mi olduğu ya da ordu bünyesinde bir güçler savaşı mı olduğu, Gerasimov ve Shoigu'yla Prigojin'in bu kavgasının altında başka iç çelişmeler olup olmayacağı, bütün bunlar enine boyuna Türkiye'de de bütün dünyada da tartışılıyor. Biz de ilk yaptığımız programda kısa bir değerlendirme canlı yayında yapmıştık. Bugün ben daha ziyade işin kuramsal boyutuyla ve daha çok da bir özel ordu anlayışı ile iki yüz yıllık modern dönemin kamu orduları, ulusal orduları arasındaki farklara işaret eden bir değerlendirme yapmak istiyorum. Tabii çok derin analizlere, derin çözümlemelere aslında hiç de gerek yok. Şirket ordusu işte mermi yeterli gelmediği için cepheyi terk edebiliyor ama işte kamu ordusu eksik mermiyle de olsa cephede savaşı sürdürüyor. Bu çok önemli bir fark. Wagner meselesinin de bana göre özü budur. Diğer tüm meseleler, tüm konular, tüm çelişmeler, iç mücadeleler, çarpışmalar, bütün bunlar bence bu özün altındadır. Anımsayın, bu yani mermi az geldi deyip cepheyi terk etme sadece bir benzetme değil, bu reel olan bir durum. Bundan birkaç ay önce cephede bu aynen yaşandı. Prigojin, yani Wagner'in C E O'su yeterli mühimmat gelmiyor, yeterli cephane yok deyip cepheyi terk etmişti. Özel ordular böyledir, şirket orduları böyledir. İşte beğenmediği şartlar olur ve cepheyi terk etmeye kadar gider. Oysa kamu orduları, milli ordular, halk orduları, milletin ordularının böyle bir durumu yoktur. Mermisi yoksa süngüsü vardır. Eksik mermi var diye cephe terk etmek kamu ordularında olmaz. Evet, sorunun tabii kısa özetini de şöyle yapabiliriz. Daha önceki yayını kaçırmamış olanlar için ifade edelim. Şirket ordusu, yani özel ordu ya da işte adını her ne derseniz deyin özelleştirilmiş silahlı taşeron şirketi Ne derseniz deyin, Wagner e, Afrika'da e, pek çok yerde e, başarılı, tırnak içinde başarılı tabii, neye göre başarılı o da tartışılır da, ama e, Ukrayna ile kıyaslayınca Afrika'da bir takım başarılı operasyonlar yürütmüştü. Ama iş gerçek bir cephe savaşına gelince Ukrayna'da zor karşısında işte cephane yok, destek yok diye e, sürekli şikayet edilmesine e, dönüşmüş oldu. Ve o şikayetler neticesinde de doğrudan Şoygu'yu ve Gerasimov'u, yani Rusya Savunma Bakanı Şoygu'yu ve Rusya Genelkurmay Başkanı Gerasimov'u e, eleştiren, onları kendilerine yeterince mühimmat göndermemekle suçlayan bir Wagner'e dönüştü. Böyle bir şikayet eden konuma gerilemiş oldu Wagner. Tabii geriledikçe de e, özel şirketlerin özel çıkarları olur. Yani kamunun kamu çıkarı vardır ama özel şirketlerin özel çıkarı olur. E, Wagner de bir özel şirket olarak, bir özel ordu şirketi olarak özel çıkarı gereği e, başına buyruk hareket etmeye ve cephede sorun olmaya başladı. Aslında son iki aydır iyice gün yüzüne çıkmış esas meselenin özeti de bu. Şimdi tabii Rusya Savunma Bakanlığı da bu son iki ayda ortaya çıkan bu iki başlılığın yarattığı komuta sistemindeki sıkıntıyı çözebilmek için, daha doğrusu cephede iki başlılığa aslında son verebilmek için ve savaşın doğası gereği de tek bir komuta kontrol sistemi ve hiyerarşi içerisinde hareket edilebilmesi için bir Temmuz'a kadar Wagner ve benzeri yapılanmalara kendisiyle, yani Savunma Bakanlığı'yla bir sözleşme imzalama şartı getirdi. bir Temmuz'a kadar zaten bütün mesele de bunun üzerine başlamış oldu. İsyan bunun üzerine başlamış oldu. Wagner öyle bir sözleşme imzalamak istemiyor ve çünkü o sözleşmeyi imzaladığı anda Rus Genelkurmay Başkanı'nın, Genelkurmay'ının daha doğrusu bir bütün olarak denetimine, kontrolüne, hiyerarşisine girmiş olacak. Wagner özel bir şirket olarak, özel ordu şirketi olarak aslında o hiyerarşinin içerisine girmek istemediği için fiilen de isyan etmiş oldu. Tabii Wagner C E O'sunun, Prigojin'in isyanının, silahlı ayaklanmasının adını her ne dersek diyelim, kısa öyküsü bu. Tabii kısa öyküsü bu ama kuşkusuz Kremlin açısından da, Putin açısından da, ki Putin'le birlikte yükselen bir kariyer çizgisi var. Eski bir hükümlü olarak Prigojin'in e, yanlış hatırlamıyorsam dokuz yıllık hapis, e, hırsızlıktan hapis hayatı var yetmiş dokuz yılında. Sonra e, Putin'in belediye başkan yardımcılığı sırasında e, Prigojin'le bir e, yemek e, nedeniyle dükkanına gidiyor. Orada bir tanışma var. Sonra şansı yaver gidiyor. İş artık Kremlin'de, e, oraya catering hizmeti, yemek hizmeti vermesine kadar ve dolayısıyla da işte Putin'in ahçıbaşı gibi de ünvanlara kadar ulaşabilen bir hikayesi var Prigojin'in ve Prigojin de iki bin on dört yılında Wagner'i kurdu, C E O'su oldu. Böyle bir kısa öyküsü var. Dolayısıyla isyanı ihanet olarak Putin'in başından itibaren değerlendiriyor olmasının da nedeni bu. İhanet çünkü birlikte hareket edenlerin e, içine düştüğü durumu ifade eder. Hatırlayın, A K P açısından da aynı durum vardı. A K P de ihanete uğramıştı FETÖ tarafından. Yani FETÖ'nün varlığına itiraz edenler, onun varlığıyla zaten mücadele edenler açısından ihanet diye bir durum yoktu. Zaten karşıt görüyordu. Ama ortak görenler için, işbirliği yapanlar için ihanet vardır. E, FETÖ nasıl ki A K P'ye ihanet etmişti, e, Wagner de şimdi Putin'e e, ihanet etmiş oldu bu silahlı kalkışmasıyla. Kuşkusuz arkadan e, hançerlenmek, ihanet gibi kavramlarla e, durumu değerlendirdi Putin ama bunun gereğini henüz yapmadı. Başında da söylediğimiz gibi bir sürgünle şimdilik bir ara çözüm bulunmuş oldu. Bakalım bu iş nereye gidecek, onu ayrıca tutalım. Fakat tabii e, Belarus Devlet Başkanı Lukashenko'nun da sanırım yirmi yıllık bir tanışıklığı var Prigojin'le. Onun araya girmesiyle ortaya çıkan bir sürgün hayatının ve Wagner askerlerinin de cepheye şimdilik dönüşünün sadece bir geçici bir ara durum olduğunda herhalde daha büyük bir olasılık olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki aylarda bu mesele Ukrayna meselesi bağlamında şimdilik sorun yaratmaması için, cepheyi zayıflatmaması için kuvvetle muhtemel böyle bir ara çözüm bulundu ama er geç bu konu başka türlü çözülecektir. Yani ya askıdaki isyan yeniden baş ağrıtmaya devam edecektir ya da Rus kamu gücü bu özel orduyu tamamen lağvedecektir, ezecektir. Bunu da göreceğiz. Çünkü her iki tarafın da iradesinin tamamen bitmediği bir durum var. O nedenle askıda iradeler var. Wagner'in tamam cepheye döndü ama hala bir özel şirket olarak yine özel çıkarlarına uygun hareket etmeyi de sürdüreceği için isyan dahil yine her türlü riske gebe bir durumu olacaktır. Bu nedenle kamu gücü de bana kalırsa öyle ya da böyle Wagner'le er geç hesaplaşmak zorunda kalacaktır. Şimdi tabii buradan şu boyutuna gelelim, işin genel bir kuramsal çerçeve çizelim. Şirket orduları dediğimiz bu ordular önceki yayınımızda da söylemiştik, yeni değil. Aslında son yirmi yirmi beş yıldır var. Bunun aslında ilk bilinen ve tartışılan kamuoyunun dünyanın da bildiği örneği Amerika'nın Blackwater'ıydı biliyorsunuz Irak'ta. Şimdi bu Rusya'nın Wagner'i de Amerika'nın Blackwater'ı gibi bir özel ordu, bir özel şirket. Tabii E, bu özel şirketlerin son yirmi yılda hayatımıza girmesi, son iki yüz yılda e, modern devlet, e, ulusal devlet, e, üniter devlet yapılarının siyasal e, hayatımıza girdiği dünyadaki yeni dönemin e, ordularıyla çelişen bir yanı var. Şöyle açıklayalım. E, hatta şöyle tersinden bir örnekle girelim. Türkiye'de dahil pek çok ülkede modern devlet kavramının aslında e, sloganıdır. İşte tek devlet, tek bayrak, tek millet, tek dil vesaire böyle sloganlar vardır. İç politikanın da ihtiyaçlarına göre iktidarlar bu sloganları atarak kendi konumlarını da biliyorsunuz sağlama almaya çalışırlar. Şimdi biz o işin iç politika kısmını bırakalım ama modern devlet anlayışı bakımından bakarsak hakikaten böyle bir tekillik vardır. Üniterlik budur zaten. Yani tek dil, tek millet, tek ordu, tek devlet şeklinde sloganlardır. Fakat dikkat edin, bu sloganlar içerisinde hani tek bayrak atılıyor, tek dil var, tek millet var, tek devlet var ama tek ordu sloganı atılmıyor. O nedenle bugün bir tezin antitezi biçiminde belki söyleyelim. Modern devletin aslında en temel sloganları Erdoğan'ın da çokça son yıllarda attığı gibi sadece tek devlet, tek millet gibi kavramlar değil, aslında olması gereken tek ordudur. Tek ordudur. Tek ordu olduğu zaman çünkü tek devlet ve tek millet olur. Tek ordu yoksa tek millet olmaz. Tek devlet de olmaz. Modern devletin en önemli özelliği ki geçen yayında da kısaca değinmiştik, şiddet kullanma tekeline sahip olması. Devlet, tek devlet, tek onun ordusu, kolluk kuvvetleri hiyerarşisi içerisinde aynı zamanda şiddet kullanma tekeline sahiptir. Polisiyle, jandarmasıyla, işte ne, nesi varsa zabıtasıyla vesaire şiddet kullanma tekeli ondadır. Başkasında olduğu zaman ki işte mafyalaşma, mafyokrasi rejimleri bizdeki de dahil budur. E, cezalandırma işini devlet değil de başka yapılar eğer e, ona paralel vermeye başlıyorlarsa orada devlet şiddet kullanma tekelinin e, sahip olduğu bu özelliğin aşındığını ve bu, bu e, tekele başkalarını da ortak etmeye başladığı anlamına gelir. Dolayısıyla tabii e, kavramsal olarak şiddet kullanma tekeli paylaşılmaz, egemenliğin paylaşılmadığı gibi. E, dolayısıyla da iki ordunun varlığı, iki siyasi merkez ve haliyle de iki statü olacaktır eninde sonunda. Bu nedenle de e, şiddet kullanma e, tekeli ve e, tek ordunun tek millet ve tek devlet inşa etme özelliği bakımından e, özel şirket ordularının son yirmi yılda devreye girmesi bir aşındırma durudur.
Tabii şu özeti de hatırlatalım. Milli ordular, yani kamu orduları, halk orduları, ulusal ordular adına ne derseniz deyin, bunlar tarih sahnesine Napolyon'un ordusu olarak girdi ve başladı. Fakat bunun tabii şunu bilmemiz lazım. Orası tabii netameli bir konu. Fransız devriminin sonrası bir takım iç güç mücadeleleri, terör dönemi vesaire, bunları es geçerek söylüyorum ama toplamda da Napolyon ordusuyla milli ordunun oluşması bile aslında Fransız devriminin sonucudur. Ve e, milli orduyu Napolyon'un inşa etmesi de aslında milli devlet inşasının da yoludur. Milli devletler de Avrupa'da böyle oluştu, ulusal ordular kurarak. Ulusal milli e, devletlerin e, ulusal milli orduları olur ya da işte tersinden ve daha doğru bir ifadeyle, çünkü çoğunlukla böyle gelişti Avrupa'da da, önce milli ordular, milli e, ordular oluştu ve o milli ordularla milli devletler inşa edildi. Bir nevi bizdeki de öyledir aslında. Yani Osmanlı'nın yıkılması, emperyalizmle mücadele vesaire, bütün bu süreçte milli devlete giderken önce milli ordu kuruldu. Milli ordu kurulurken de bugün Wagner'dekine benzer sorunlar yaşandı. İşte Çerkez Ethem meselesi geçen programda da kısmen değindik. Bir, bir, bir parça benzetilebilir. Çerkez Ethem'in de e, kendi başını, yani tek komuta kontrol, tek hiyerarşiye dahil olmak istememesi, ikinci bir baş olması, hatta tam da işte şimdiki Wagner'in Putin'in e, için e, Moskova'ya yürümesine benzer bir şekilde Çerkez Ethem'in de Ankara'ya e, yürümek ve Atatürk'ü ele geçirmek istemesi gibi benzerlikler de kurulabilir. Fakat işte konuya bağlarsak konu şu: Türkiye'de de önce milli bir ordu inşa edildi. Kuvayi Milliye çeteleri, Kuvayi Milliye örgütleri, müdafaa hukuka bağlı başka yerel çeteler, bunlar hepsi bir araya getirildi, birleştirildi. Bir kurtuluş ordusu inşa edildi, milli ordu inşa edildi, bir genel kurmayı olan ordu inşa edildi. Ondan sonra bir milli devlet kurulabilmiş oldu. Dolayısıyla Napolyon'un ordusuyla siyasal tarih sahnesine girmiş olan milli ordular tarihimiz, yani insanlık tarihinde çok da eski değil, yeni bir olgu. Tabii bu ordunun ne özelliği var? Diğer ordulardan farklı olarak daha önce de binlerce yıldır ordular var. Hatta işte biliyorsunuz Türk ordusu kuruluşunu Metehan'a kadar götürür. Kara kuvvetlerinin ambleminde de o tarih vardır. iki bin yıllık ordu olmakla övünülür. Tabii modern siyasal anlamda öyle bir durum yok. Türk ordusunun tarihi mevcut Türkiye Devleti'nin varlığıyla birlikte var. O işin ayrı bir kısmı. Şimdi buradan şuna geleceğim. Mesele ne? Wagner meselesini anlamak açısından. Kamu orduları, ulusal ordular, milli orduların en önemli özelliği şu.
Her fert, her fert eğer sağlık sorunları vesaire yoksa belli bir yaşta ulusal ordunun bir parçası olur. Bu buna kimisi yükümlülük der, sorumluluk der, kimisi görev der. Kimisi için bu bir şeydir, zorunluluktur. Her ne de derseniz deyin, yani kimisi, kimin nasıl değerlendirdiğinden farklı olarak söyleyeyim. Her fert ulusal ordunun belli bir yaşta parçası olur. Ve modern devletin ve ulusal ordunun bu özelliği, işte bu çok önemli bir özellik çünkü bir halk ordusu, millet ordusu olma özelliğidir bu. Kritik büyük savaşlarda da nasıl önemli olduğu tarihte de görülmüştür. Dünya savaşlarında, özellikle anavatan savaşlarında. Her neyse, bunun işte son yirmi yılda aşındırıldığını görüyoruz. Aşındıran da doğrudan bir kapitalizmin türevi olarak neoliberalizmdir. Neoliberal kapitalizmdir. Neoliberalizm her şeyi özelleştiren, kamuyu tamamen ortadan kaldırmaya yönelmiş bir iktisadi anlayış olarak özelleştirme geldi geldi geldi. En sonunda orduların da özelleştirilme durumunu ortaya koydu ki işte neoliberalizmin dünyada en önemli uygulayıcılarından biri biliyorsunuz Soros'tu ve Türk ordusu en iyi ihraç malınız diyordu bir dönem, hatırlayın. Yani ordulara da şirket gibi bakıyordu. Halk ordusu olma özelliği böyle böyle aşındı ve işte bu Blackwater, Wagner gibi yapılar, özel şirketler, özel ordu şirketleri kurulması da bunun bir aşındırılma süreci. Ya da kısmen devletin şiddet kullanma tekelini özel güvenlik birimlerine vermesi de aslında bunun bir parçası. Şimdi bir milyondan fazla özel güvenlikçi var biliyorsunuz. Bir iş koluna döndü. Hani metroya girerken de özel güvenlik şirketi var. A V M'lerde de var. Orada var, burada var. Fakat bunların hepsi ayrı ayrı şirketlere bağlı. Fakat bunların aynı zamanda son dönemde özellikle on beş Temmuz'dan sonra bir kısmına çeşitli yetkiler de verildi. Kimlik sorma yetkisine kadar giden tartışmalar da var. Bunların bir kısmı anayasadan döndü ama şimdi onun ayrıntısına girmeyeyim. Bu kısmen küçük de olsa özel şirketlerle Türkiye'de de devletin e, şiddet kullanma tekelini bir kısmını devretmesi anlamına geliyordu. Fakat esas orduya bu konuda daha büyük aşındırma e, yaratan konu ise parasını vererek yapılmayan askerlik konusuydu. Bu işte hani her fert halk ordusu olma özelliği, millet ordusu olma özelliği ya, her fert ordunun zamanı geldiğinde bir parçasıdır. İşte öyle olmuyor artık. Paranız varsa onun parçası olmuyorsunuz. E, bu da orduları aşındıran bir durum oluşturdu. Evet, Wagner meselesinin bence esas tartışılması gereken yanı bu. Bir kamu ordusu, özel ordu tartışması, çelişmesi bağlamında değerlendirmek gerekiyor. Ve tabii bu çok kısaca anlatmaya çalıştığım bu kuramsal çerçeveyi biz esas olarak da tartıştığımız Wagner meselesine indirgersek ve Wagner'in silahlı ayaklanma pratiği düzleminde bunu değerlendirirsek çıkaracağımız bazı sonuçlar var. Bir, Şirket orduları ulusal orduların hiyerarşisinin dışındaki konumlarıyla cephe savaşlarında en sonunda sorun olurlar. İşte bugün Wagner'de bu yaşandı. Afrika'da şurada burada başarılar kısmen oldu ama bir büyük cephe savaşı olduğunda en sonunda soruna dönüşmüş oldu. İki, şirket orduları ulusal orduların dışında ve e, fiilen de ona paralel e, olan yapılardır. E, devletin şiddet kullanma tekeline e, bunlar ortak olarak, ortak çıkarak uzun vadede bu en önemli devlet olma özelliğini aşındırmış, e, zayıflatmış olurlar. Bu özelliği e, yavaş yavaş e, bulanıklaştırmış olurlar. Üç, ulusal ordudan ayrı bir başka ordunun bulunması bu orduları silah bulundurdukları için önce bir güç merkezi haline getirir. O güç merkezi aynı zamanda bir e, siyasi merkez olma eğilimi taşımaya başlar. E, bu da zamanla e, devlet içinde devlet olma e, özelliğini getirirler. İşte aslında FETÖ'de buydu. Yani FETÖ'nün e, polis içindeki, asker ordu içerisindeki silahlı birimleri e, aynı zamanda Wagner gibi aslında özel bir şirketti. Yani e, Fethullah Gülen yapılanması da aynı zamanda bir şirket yapılanmasıdır. E, ve böyle bir şirkette işte günü geldiğinde önce bir siyasi güç merkezi olma eğilimi taşıdı. Sonra da adım adım devlet içerisinde devlet olmaya çalıştı. E, Bu yanıyla da Wagner konusunu hani Çerkez Ethem konusuna benzetmiştik bir yanıyla ama bir yanıyla da işte getirip daha güncel olan FETÖ'ye de benzetiriz. Ha bir parantez daha açalım. Tarihte illa bir benzerlik bulmak bakımından belki aslında Kavalalı isyanına da benzetilebilir. Çünkü orada da yani Putin'in adamı olarak e, Prigojin'in ihaneti var ve gelip kendisine en sonu Moskova'ya yürümek isteyen bir durum var. E, tabii Osmanlı açısından da kendi valisinin e, daha çok imtiyaz elde etmek üzere kılıç çekip e, yanlış hatırlamıyorsam Kütahya'ya kadar e, yani İstanbul'a gelmek üzere ta Kütahya'ya kadar dayanması ama büyük devletlerin araya girip bir anlaşma yapmasıyla bitirilen bir hadiseydi. Belki tarihte buna da benzetebilirsiniz Wagner olayını. Neyse biz kuramsal çerçeveyi e, bu pratiğe e, indirgeyerek çıkardığımız sonuçların dördüncüsünü e, aktararak bitirmiş olalım. Dördüncü maddemiz de şu olsun. Paralı ordular netice itibariyle kamuya değil sermayeye bağlıdırlar. Bu da tarih boyunca ve aslında modern devletten de önce, yani bu modern devlet dediğimiz iki yüz yıllık e, konudan da daha önce bu durum, yani özel sermaye, başkalarına bağlı parasal askerlik gibi meseleler Modern devletten de önce savaşın aslında her zaman en önemli sorunuydu. Tarihte öyle olaylar var ki bizim Ankara Savaşı'ndan tutun da başka büyük savaşlara kadar bu paralı askerlerin son dakikalarda saf değiştirme durumları aynı zamanda tarihin akışını bile bir oranda değiştirmiştir. Bu bakımdan da bugün sorundur, dün de sorundu. Devam ederse yarın da ciddi sorun olacaktır. Evet, Wagner meselesini bugün kamu ordusu, milli ordu, halk ordusu, ulusal ordu bağlamına verdiği zararlar boyutu içerisinde bir şirket ordusu olma özelliği bağlamında tartışmaya, e, incelemeye çalıştık. Hepinize teşekkür ediyorum. E, bayram tatili kısmen başlamış oldu. E, bu e, tatil döneminizde beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, İstanbul'da kalanlara da keyifler diliyorum. İstanbul en güzel günlerini yaşıyor. Boşalmış, sessiz, daha az trafiğin olduğu, gürültüsüz bir İstanbul yaşıyoruz. İstanbul'da kalanlara, İstanbul'dan gidenlere ya da işte Türkiye'nin her tarafında yaşayanlara da şimdiden iyi bayramlar diyoruz. Umarız Çeşme'de elli lira tuvalet fiyatlarının tartışıldığı bu bayram ekonomik olarak sizlere zehir olmaz diyerek bitirmiş olalım. Hepinize iyi bayramlar.